Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte oyuncak çıkanlardan aldık. Onları şimdi açacağız.
Neredeyiz şu an?
Bulgaristan'dayız.
Bunlar Bulgaristan'da var bunlardan değil mi?
Evet. Türkiye'de yok. Evet neyse, sen de bir şey söyle.
Açıyoruz mu kızım?
Hı hı.
Hadi açalım bakalım içinden ne çıkıyor.
İlk önce
Yavaş yavaş aç.
Yer açarken bundan da yiyeceğiz.
Tamam. Ama önce açalım bakalım. Hangisinden başlayalım?
Melisa'nınkinden başlayalım. Aç bakalım Melisa.
Evet, seninkinden başlıyoruz Melisa.
Nereden? Dikkat et, dökme. Hayır.
Şuradan aç. İstersen sen aç.
İstiyorsan ben açayım. Melisa istiyorsan ben açayım. Ben şimdi dökersin.
Ver abini açsın. Öyle açamazsın kızım.
Ver Melisa.
Oo, ne çıkıyor içinde?
İçinden bir şey çıktı. Açıyorum. Açmadan önce like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Açtık.
Aha, çevir bakalım.
Ne çıktı?
Ayna ve tarak çıkmış kızıma.
Aynen bak.
Ya çok kötü.
Nasıl gitti?
Ama güzel.
Bebeklerini falan tararsın.
Bebeklerini tararsın. Bu şeyini tararsın. Neydi o? Almıştık ya senin bebeğini. Çok güzel. Evet. Şimdi öbürüne geçelim bakalım. Hadi bakalım. Çok güzel. Lezzetli mi? Bunu al Melisa bakalım.
Sen kendini
Arkadaşlar benimkini açmadan önce like atıp abone olmayı unutmayın. 3, 2, 1. Açıyorum. Yavaş açalım. Evet, benden dünyanın en güzel şeyi çıktı.
Ne çıkacak içinden?
Araba çıktı. <laughs>
<laughs> Oo, otobüs çıkmış.
Otobüs çıktı böyle.
Onları ikisini de Melisa'ya vereceğiz biz, değil mi?
Otobüs çıktı ve içi açılabilen galiba.
Böyle hem de F1 hem de Formula. Reklamlı bir otobüsümüz çıktı böyle.
İçinde başka var mı? İçinde başka yok.
Evet. Güzel otobüs. Güzel oyuncaklar çıktı. Tabii bunlardan daha büyükleri de var mıydı bu oyuncakların Mert?
Evet. Evet, daha büyük var.
Onlar daha büyük oyuncaklar da çıkabiliyor. Bakalım belki onlardan da alırız. Onlara da bir açarız içlerinde neler çıkıyor.
Evet arkadaşlar, like atıp abone olmayı unutmayın. Öbür videolarda görüşmek üzere.